Benedictus eski papadan bahsetmişler. birinci Francis'ten önce görevi bırakan on altıncı Benedictus öldü ve şu anki Papa birinci Francis de görevi bırakma sinyalleri veriyor. Hocam Vatikan'da neler oluyor demiş bir takipçimiz. Vallahi şimdi Vatikan kitabının yazarı olarak söyleyeyim. Ee, Benedictus'un ölümünden ziyade Papa birinci Francis'in de aynı şekilde belli bir şekilde yani işte hastalığı yine bahane edilerek görevi bırakması söz konusu olabilir demiştim. Ya ölür, bakın ya ölür diyorum yakın zamanda iki bin yirmi üç yılı içinde ya da görevi bir şekilde bırakır. Benedictus gibi. Şimdi Benedictus öldü. on altıncı Benedictus öldü. İki tane papa gözüküyordu. Her ne kadar işte istifa etti hastalığından dolayı falan, hastalığı kaç sene sürdü bu adam yaşadı Benedictus. Yani öyle hastalığı hastalığı burada çok büyük sıkıntılar da vardı. Şimdi bunun yerine ölmesi Papa birinci Francis de şimdi biraz daha ön plana çıkartıyor. Papa birinci Francis de biliyorsunuz bir istifa mektubu, yani istifa mektubu demeyelim de görevi bırakabilir babında bir mektup yazmıştı. Bu mektup çerçevesinde e, muhtemeldir ki mektubunu da sunmuştu. Hatta Vatikan'ın şu anki Dışişleri Bakanı Pietro Parolin, Kardinal e, Pietro Parolin de bu şeyi sunulmuştu. Vatikan Devlet Sekreterine Pietro Parolin'e bu şey, şey mektup sunulmuştu. Şimdi büyük bir ihtimal. Bakın büyük bir ihtimal. Papa birinci Francis'in ölmesi veya görevi bir şekilde bırakıp yeniden Papa seçimlerinin olması söz konusu olursa muhtemeldir ki Vatikan'ın son papası seçilecek. Belki de öyle diyeyim. Yani şöyle bir kehanet de var çünkü. Kehanet demeyelim de bir işte önemli bir öngörü de var. Vatikan'ın son papasını seçecek Vatikan. Bu da çok önemli. Yavaş yavaş değişen dünya dengeleri içerisinde sanki Vatikan'ın da son papasının böyle Mesih, özellikle Mesih konusunda bir Mesih seçileceği, aslında Mesih'in seçileceği falan gibi bazı iddialar da var. Bunu da iyi değerlendirmek lazım. Aslında konu çok farklı yerlere de gidiyor. Burada da Vatikan'ın içindeki tarikatlar savaşı da önemli. Yani Fransiskenler, Dominikenler, Opus Dei, Meryem Ana Tarikatı, Cizvitler, bunların hepsinin içinde de ayrı bir savaş var. Bunların içindeki savaş da aslında Vatikan'da güç savaşlarını doğuruyor. Eğer bunlara hepsine birden müdahale edecek biri varsa o son papa Mesih Papa, yani Mesih Papa olacak. Onu da göreceğiz. Vatikan'ın zaten ondan sonra farklı bir misyonu kalmayacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz.